Merhabalar, iyi günler. Bugün ortaklarımdan ve aynı zamanda eski müşterimiz, daha sonra ortağımız olan İlker Bey ile, ben kendisine İlker abi diye hitap edeceğim. Onunla biraz söyleşeceğiz. Çok kısa tutmaya çalışacağız videoyu. İlker abi Beşevler Çamlıca Gümüştepe bölgesi uzmanımız ve konusunda çok titiz ve bölgesine hakim bir gayrimenkul danışmanı. İlker abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle ilk defa böyle bir kamera önünde sohbet edeceğiz.
Evet.
Daha önce ufak ufak böyle videolarda falan seni gördük ama bu, bu sefer biraz daha yakına gireceğiz. Hani böyle seni tanıyalım falan kısmına girmeyeceğim. E, direkt olarak iş konuşalım. İzleyenleri de e, daha sonra uzun bir videoda seni tanıtırız. E, bölge uzmanı olarak senden şöyle bir yorumu duymak istiyoruz abi. Şimdi biz mesela fiyat değerlemesi yaparken dosyalar geliyor, müşterilerimizle paylaşıyoruz, maliklerle. E, malik bize diyor ki ya işte ben şu kadar istiyorum. Benim komşum bu kadar yazmış diyor. Ama biliyoruz ki bir ay önce orada çok çok daha altına bir rakamla gerçekleşen bir satış var.
Evet.
Şimdi hani balon, köpük artık adını ne koyuyorsak, yani deprem oldu, işte örnek veriyorum Bademli'de sekiz dokuz milyon denilen villalar e, bugün on iki on üç milyona çekildi. Ama oradan bir satış henüz görmedik. E, Beşevler'de keza işte bir yedi yüz iki iki yüz gibi rakam konuşulurken e, şimdi işte bak burası zemin daha sağlam, iki buçukta üç buçuk milyona kadar, üç altı yüze kadar bu sabah şeyler gördük, ilanlar gördük, reklamlar gördük.
iki buçuk milyon, üç milyon.
E, peki yani piyasa bunu kabul etti mi? Alıcılar bunu nasıl karşılıyorlar?
Şubat ayı verilerine baktığımıza göre e, TÜİK verilerinde bir gerileme var. E, belli bir süre içinde fiyat artışları vardı. Hakikaten son iki yıldan beri e, eksper yapmakta zorlanıyoruz. E, müşterilerimiz, ev sahipleri işte şu fiyat isterim ediyoruz. Hani bir değerlendirme yapıyoruz ve yaptığımız değerlendirme genelde beğenilmiyor. E, olması gereken fiyatı söylüyoruz. E, bazen liste olarak giremiyoruz ilanlara ama talep olmayınca anlatıyoruz tekrar bunları. Fiyatlar geri çekilmiş oluyor. Beşevler bölgesinde, Çamlıca'da, Kültür'de ne yazık ki bu durumda var. İşte üç üç buçuk milyon ya da daha fazla ya da işte bir sekiz olması gerekirken iki altı yüz gibi fiyatlar görüyoruz. Normalde şu anda yirmi yıllık evler, işte bu Çamlıca'ya ve Beşevler'e göre değişebilir. Beşevler'de bir sekiz yüzde iki milyon arası olması lazım. İşte Çamlıca'da biraz da lokasyondan dolayı, manzaradan dolayı iki buçuğun üstünde olabilir. Durum böyle. Süreç devam ediyor. Son olan şeylerde, alışverişlerde çok büyük rakamlar tabii ki rağbet görmüyor. Depremin etkisiyle bir beklenti içine girdi alıcılarımız şu anda. Ama gene de bir hareket işlerimiz var, oluyor. Ama çok büyük rakamlarda insanlar, müşterimiz bekliyor yine.
Yani aslında alıcı şu anda biraz fiyatı ya yeni fiyatı kabul edemiyor diyelim ya da fiyatların geriye geleceğiyle ilgili bir beklenti mi sahip pazarda?
Evet. Depremin etkisiyle tabii. Çünkü neden benim çalıştığım bölge evler en az yirmi yıllık, yirmi beş yıllık, otuz yıllık Beşevler hep kooperatif zamanda yapılan. Kentsel dönüşüm olan yerler var mı? Var. Onlar da üç buçuk dört civarında yeni sıfır evlerimiz var bu bölgelerde. Ama onlar da böyle işte insanlar beklemeye başladı. Çünkü neden şu an yüksek katlı evlerden ve eski evlerden bir kaçış var. Herkes tarla, arsa, villa türü yerlere yoğunlaşmaya başladılar.
E, veya tiny house türü yerler e, beklenti içinde girdiler.
Anladım. Peki abi, çok teşekkür ederim bu bilgilendirme için.
Rica ederim.
İnşallah ilerleyen günlerde yeni videolar da çekeceğiz. İzleyenlerimizi ve piyasadaki alıcı ve satıcı adaylarını e, bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. İyi günler.
İyi günler.